Merhabalar. Şimdi birinci sorunun çalıştırma videosunu geçeceğim. Çalıştırmadan önce şu yazdığım kod ve şuradaki burada write line yazıyordum. Bunu sonradan fark ettim. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman yani bu şekilde bir görüntü istemiyordum ben. Kare şeklinde olsun istiyordum ve bunu write olarak değiştirdim. Buraya da bir boşluk bıraktım. Bu şekilde yapınca istediğim görüntüye ulaşabiliyorum. Bu şekilde matrisimiz rastgele sayılardan oluşmuş. Esas köşegen üzerindeki sayıların toplamı 17 yapıyor. Bakalım 6, 4, 10, 14 ve 17. Bu şekilde 17 buldu. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer tekrar 17 buldu. Bu sefer 26 buldu. Farklı sayılar üretiyor. Bu şekilde. Görüşmek üzere.